Evet, yardımcı ögelere geldik şimdi. Yardımcı ögeler biraz önce söylediğim gibi olmaya da bilirler. Olmak zorunda olmayan ögelerdir. Evet, nesne ile başlayalım. Nesne nedir? Nesne arkadaşlar yapılan eylemden etkilenen varlıktır. Mesela ben bu kalemi yere attığımda atmak eylemi yüklem. Yapan kişi kimdir? Ben. Ben olduğum için özneyim. Ama etkilenen varlık elimdeki nesne kalemdir. Yani kalem benim neyimdir? Nesnemdir. Yine çantayı açtığınızı düşünün. Etkilenen varlık hangisidir? Siz yapıyorsunuz, özne sizsiniz. Etkilenen varlık da çantadır. Sandalyeyi kenara çektiniz mesela. Etkilenen varlık hangisi olur? Sandalye benim nesnemdir. O zaman ne diyoruz? Yüklemin yaptığı eylemden etkilenen varlığa nesne denir. Evet. Yüklemin yaptığı eylemden etkilenen varlığa nesne denir. Evet, etkilenen varlık olduğunu anladık. Fakat iki tür nesnemiz var bizim. Belirtili ve belirtisiz nesne biliyorsunuz. A diyelim, belirtili nesneyle devam edelim. Belirtili nesne. Belirtili nesne, bakın belirtme kelimesinden gidelim. Belirtme durum eki. Hal eklerinden belirtme durum eki hangisiydi? İ hal ekidir. Dolayısıyla belirtili nesnede belirtme durum ekinden hareketle hangi nesnedir? İ halindeki nesnedir. İ halindedir diyoruz. Hem cevabımız İ hal ekini alacak hem de sorumuz İ hal ekini alacak. Sorumuz kimi ve neyi? Sorumuz bu. Kimi ve neyi? Cevabımız da dolayısıyla ne olmak zorunda? İ hal ekiyle olmak zorunda. Mesela çocuklarını tatile çıkarmış dedik. Çıkarmış yüklemimiz. Kim çıkarmış? O çıkarmış. Bizim gizli öznemiz var burada. Kimi çıkarmış? Kimi çıkarmış? Bakın çocuklarını. Sondaki ekimiz ne ekidir? Hal ekidir. Yani belirtili nesnedir. Mesela bu belirtme durum ekini de belirtme durum ekini ayırt edici noktalardan birisi de kime ve neyi sorusuna cevap vermesi gerektiği önemlidir. Kimi ve neyi sorusuna cevap veriyorsa bir öge, sonundaki ses, ı sesi mutlaka belirtme durum ekidir. Bu şekilde de o i ekini ayırt edebilirsiniz.
Gösterime giren filmleri izledik. İzledik yüklemimiz. Evet, kim izledi? Biz izledik. Gizli öznemiz var. Biz. Neyi izledik? Neyi sorusuna cevap verdi. Gösterime girmek buraya bağlı olduğu için, bu da buraya bağlı olduğu için eylem grubu, eylemsi grubu olarak hepsi nedir? Şu sondaki de belirtme durum ekidir. Dolayısıyla belirtili nesnedir. Sonundaki ekimiz de belirtme durum eki almıştır. Evet, yeni çıkan kitapları aldım dedik. Aldım yüklemimiz. Alan kim? Ben aldım. Neyi aldım? Yeni çıkan kitapları aldım. Evet, belirtili nesnemizdir. Belirtisiz nesne de arkadaşlar nesne olup da yalın halde olan nesnedir. Yani i hal ekini almaz. Buna ne diyeceğiz o zaman? Yalın haldedir diyeceğiz. Şöyle kısa küçük harfle yazalım. Bulduk. Evet, yalın haldedir. Dolayısıyla sorumuz nedir? Sorumuz sadece nedir arkadaşlar? Kesinlikle kim? Bu belirtisiz nesne sorusu değildir. Sadece ne? Kim sadece arkadaşlar öznenin sorusudur. Ne ise hem nesnenin hem de öznenin sorusudur. Şimdi ikisinden de örnek verelim. Evet. Dinledi yüklemimiz. Evet. Dinleyen nedir? Dinleyen nedir? Yıldızlar. Yıldızlar bizim neyimizdir? Öznemizdir. Ne dinledi? Masal dinledi ve bakın yalın haldedir. Dolayısıyla hangi nesne grubuna girer? Belirtisiz nesne grubuna girer. Evet. Mesela yine iyi bir aşçı arıyoruz. Arıyoruz yüklemimiz. Kim arıyor? Biz arıyoruz gizli öznemiz. Ne arıyoruz? Ne arıyoruz? İyi bir aşçı arıyoruz. Belirtisiz nesnemiz.
Evet, kardeşim yeni bir kafes almış. Almış yüklemimiz. Alan kim? Kardeşim öznemiz. Ne almış? Ne almış? Yeni bir kafeste bizim nedimizdir? Belirtisiz nesnemizdir. Şimdi burada sıkıntı yaşayabileceğiniz konu arkadaşlar, ne sorusunun hem özneye hem nesneye sorulmasıdır. Şimdi şöyle bir cümle yazalım. Hem nesnemiz hem öznemiz olsun, ikisine de ne sorusu sorulsun. Mesela trafik 3 can aldı. Şimdi burada iki ögemiz var ve ikisine de ne sorusu soruluyor. Ne aldı? Trafik ne aldı? 3 can. Şimdi burada yapan varlık olarak bakabilirsiniz böyle sorulara. Bir de etkilenen varlık olarak bakabilirsiniz. Yapan varlığımız trafik. Trafik o zaman nedir? Öznemizdir. Peki alma eyleminden etkilenen varlığımız nedir? Nesnemiz 3 candır. Belirtisiz nesne olarak kabul edilir. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Biz özneye sorarken yükleme şöyle sorarız. Ne aldı demeyiz de alan ne diye sorarız. Bakın alan ne? Ne dedim? Alan ne diye sordum. Peki nesneye sorarken ne dedim? Ne aldı diye sordum. Yani öznenin soruş tarzı şu şekilde oldu. Nesnenin soruş tarzı da bu şekilde oldu. Soruş tarzlarımız farklı olacaktır. Bu bir. Bir de yapan ve etkilenen varlık olarak düşündüğünüzde zaten cevaba kolayca ulaşabilirsiniz. Yani ikisinde ne oldu sizin kafanızı karıştırmasın. Bir de sırayı takip ettiğiniz zaman sıkıntı yaşamazsınız. Yani ilk önce özne bulunur demiştik. Sonra nesne bulunur. İlk önce özneye cevap verirsiniz. Sonra da nesneye cevap verirsiniz. Belirtisiz nesnemiz de bu şekilde. Evet, şimdi diğer bir yardımcı ögemiz dolaylı tümleç diyeceğiz. Nesne için şunu söyledik, etkilenen varlık dedik. Şimdi dolaylı tümleç için de şunu söyleyeceğiz. Yüklemin yaptığı eylem nerede gerçekleşiyor ya da ne yönde gerçekleşiyor? Yani yüklemin nesini bildirecek arkadaşlar? Yüklemin bir yerini, iki de yönünü bildirir. Yani bu bizim için çok önemli. Hani biraz önce kalemi yere attık ya. Nereye attık kalemi? Yere. Yani yer benim neyim oldu? Mekanım oldu. Dolayısıyla neyim oldu? Dolaylı tümlecimiz oldu. Mesela yine kaleminizi çantaya koydunuz. Nereye koydunuz? Çanta. Çanta sizin yeriniz. Yeriniz dolayısıyla ne oluyor? Dolaylı tümleciniz oluyor. Mekan ve yer olarak bir de yön olarak dolaylı tümleci işaret eder. Tabii burada dikkat edeceğimiz şey sadece yer yer olması değil.
Ögelerde bizi işaret eden, bizi özellikle doğruya götüren şey hal ekleridir arkadaşlar. Biraz önce belirtili nesnede i hal eki, belirtisiz nesnede yalın haldedir dedik. Yani hal eklerinden bir tanesini gördük. Şimdi diğer hal eklerini de biz dolaylı tümleçte göreceğiz. Yani hal ekimiz E, D ve den halinde olacak. Bu çok önemli. Yani birinci dikkat edeceğim nokta yer ve yön bildirmesi. İkinci dikkat edeceğim nokta hal eki. Hal ekleri bana zaten cevabı götürecek. Şimdi dolayısıyla sorularımız da ED'den şeklinde gelmesi gerekir. Burada dikkat edeceğimiz kökler. 9 tane sorumuz var ama zor değil. Sadece kökleri ezberlemeniz yeterli. Neyi diyoruz? Neyde diyoruz? Bakın hal eklerimiz geliyor direkt. Neyden diyoruz. Evet. Kökümüz ne? E, D, D'ni getirdiğimiz zaman oluştu. Şimdi kökümüz kim olacak arkadaşlar? Kim? Kime? Kim? De? Kimden? Evet. Kim köküne E, D, D'ni getirdik. Şimdi nere köküne getiriyoruz? Nere? Nereye? Nerede? Nereden? Köklerine getiriyoruz. Ne, kim ve nere köklerine E, D'ni getirdiğimiz zaman nereye ulaştık? Dolaylı tümlecin sorularına ulaştık. Mesela bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Şendik yüklemimiz. İsim cümlesi bu. Şen olan kim? Biz. Gizli öznemiz var. Nerede şendik? Biz nerede şendik? Bin atlı akınlarda. Neye dikkat ediyoruz? Bakın D'ye dikkat ediyoruz. Dolaylı tümleç. Ve ne sorusuna cevap verdi? Nerede sorusuna cevap verdi. Evet. Seslendi yüklemimiz. Seslenen kim? O gizli öznemiz. Evet, burada mekan sokak gibi görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Sokak. Ama sokak bizim dolaylı tümlecimiz değil. Neden değil? Çünkü sokak yüklemin yerini bildirmiyor arkadaşlar. Yani sokakta seslenmiyoruz, sokakta oynuyoruz. Yani buradaki mekan nereye aittir? Eylemsiye ait olduğu için biz bunu dolaylı tümleç olarak kabul etmiyoruz ve diyoruz ki sokakta oynayan çocuk, sıfat fiil grubu var burada da. Sokakta oynayan çocuk, hemen neyi çizelim? E halini gördük, çizelim. Sokakta oynayan çocuklara seslendi diyoruz. Sorumuzda dikkat ettiniz, kime sorusuna cevap verdik. Kime seslendi? Sokakta oynayan çocuklara seslendi. Evet. Bu sefer bir soru cümlesi yazdık. Çektin, neler çektin? Ardından burada neyi soruyor? Nesneyi soruyor. Nesneyi soru anlamında ifade etmiş. Çektin, kim çekti? Ey bülbül burada öznemiz. Neyden çekti? Gül bülbül. Neyden çekti arkadaşlar? Gülün derdinden çekti. Bakın yine denekini gördünüz. Dolaylı tümleç diyoruz. Peki, hep yer örneği verdik. Bir tane de yön örneği verelim. Mesela evet, misafirleri içeriye aldık. Aldık yüklemimiz. Evet, içeriye. Bakın E'yi gördük hemen burada. Evet. Ne diyeceğiz buna? Dolaylı tümleç diyeceğiz. Yön belirttiği için. Kimi aldık? Kimi? Misafirleri. Bakın bu da nedir? Belirtili nesnedir. Çünkü sonundaki halekini gördük mü? Evet. Kimi aldık? Misafirleri belirtili nesne. E haline baktık. Dolaylı tümleç. O zaman halekleri bizim için gerçekten çok önemli. Haleklerine bakarak ben ögeleri bulabilirim kolaylıkla. Şimdi zarf tümleci. Evet, diğer bir yardımcı ögemiz arkadaşlar zarf tümleci. Aslında biz buna yabancı değiliz. Sözcük türleri konusunda biz zarf konusunu işlemiştik. Fakat zarf konusunu işlerken şöyle demiştik hatırlıyorsanız. Eylemin ya da eylemsinin zamanını, durumunu, miktarını, sebebini ve yönünü bildirir demiştik. Ama orada eylemin ya da eylemsinin sözcüğünü kullanmıştık. Biz şimdi ne diyoruz? Bu bir öge olduğu için artık yüklemin diyoruz. Artık olayımız değişti. Yüklemin Zamanını, miktarını, yönünü, sebebini ve durumunu bildiren sözcüklerdir diyoruz. Yüklem demek zorundayız tabii ki. Çünkü bütün soruları nereye soruyoruz? Yükleme. O zaman altını çizeceğimiz, ben biraz önce dolaylı tümleçte ne demiştim? Yer ve yön bildirir demiştim. Şimdi ne diyorum? Zaman, miktar, yön, sebep ve durum diyorum. Bunların altını çizdik. Peki bunların sorularına gidelim. Eğer ki bir cümlede zaman soru olarak karşılayacaksa ne sorarız biz ona? Ne zaman sorusunu sorarız tabii ki. Peki miktarsa sorumuz ne olur arkadaşlar? Ne kadar? Peki yönümüzse ne tarafa ya da nereye? Ne tarafa ya da nereye? Sebepse sorumuz nedir? Neden? Niçin? Niye? Ya da ne sorusu da sorulur. Ne de var. Bakın burada neye bir tane daha çıktı. Durumda ise ne sorusu sorarız? Nasıl sorusu sorarız. Evet. Hatta bu durum yüklemin aynı zamanda niteleme görevi üstlenir. Bazı sorularda niteleme sözcüğünü duyarsınız. Yüklemi niteleyen sözcük durum zarfıdır diyoruz aynı zamanda. Evet, şunlara birer örnek yazalım. Akşama doğru memleketten döndü. Döndü yüklemimiz. Kim döndü? O döndü. Nereden döndü? Nereden? Hemen bakalım, bakalım. Den ekini gördük. O zaman ne diyeceğiz? Dolaylı tümleç diyeceğiz. Ne zaman döndü? Akşama doğru döndü. Zaman zarfımız. Zarf, tür bakımı, sözcük türü bakımından zaman zarfı, öge bakımından da zarf tümleci diyoruz. Evet, resim yapmayı çok seviyor. Seviyor yüklemimiz. Kim seviyor? O seviyor. Neyi seviyor? Neyi? Bakın sonunda i halekini gördük mü? Hemen i haleki bana neyi çağrıştıracaktı? Belirtili nesneyi, belirtili nesne.
Ne kadar seviyor? Çok seviyor. Miktar belirttiği için ne kadar? Ne diyeceğiz? Zarf tümleci diyeceğiz. Yorgunluktan ayakları şişmişti. Şişmişti bizim neyimiz? Yüklemimiz. Peki şişen şey ne diyeceğiz burada? Ayakları. Ayakları burada tabii biz burada bakın neyi sorusu soru sormadık. Dikkat edelim. Şişen ne dedik biraz önceki gibi. Şişen ne? Ayakları. Neydir bizim ayakları? Öznemizdir. Peki yorgunluktan bana neyi bildirir arkadaşlar? Yeri mi bildirir yoksa sebebi mi bildirir? Dolayısıyla bunu özellikle yazdım bu örneği. Çünkü burada danden ekine takılıp da sakın dolaylı tümleç demiyorsunuz. Çünkü danden var ama ne değil buradaki? Sebep bildirir, yer bildirmez. Dolayısıyla danden ekine takılmıyorsunuz. Çünkü sebep bildirdiği için biz buna dolaylı tümleç değil, zarf tümleci diyoruz. Evet. Felç oldu yüklemimiz. Felç olan ne? Trafik bizim öznemiz. Niçin felç oldu trafik? Yağmur yağdığı için, sebep belirttiği için biz buna ne diyeceğiz? Zarf tümleci diyeceğiz. Bir de durumdan örnek yazalım. Çıktı yüklemimiz. Ağır ağır çıktı. Evet, kim çıktı? Adam çıktı. Öznemiz. Neye çıktı? Merdivenleri çıktı. Belirtili nesnemiz. Peki nasıl çıktı? Bakın durum belirttiği için zarf tümlecimiz diyeceğiz. Şimdi burada bizim için önemli olan bir nokta var. Her zaman ortak sözcükler, ortak görevlere dikkat edin. Burada bir ortak görevimiz var. Bakın. Bu neyle ortak? Biraz önce söylemiştik. Dolaylı tümleçte de biz yön belirtir demiştik. Zarf tümlecinde de yön belirtir diyoruz. Dolayısıyla burada neye dikkat edeceğiz? Bu yönleri nasıl ayırt edeceğiz? Biz dolaylı tümleçte bir şey söyledik. Yön belirtir. Ardından da ED'den Hal ekini alır dedik. Dolayısıyla yön belirten her sözcük bizim için dolaylı tümleç olmaz. Ne zaman olur? ED'den hal ekini alırsa olur. Almazsa, yani yönümüz sadece yalın haldeyse biz ona ne diyeceğiz? Zarf tümleci diyeceğiz. Mesela biraz önce misafirleri içeriye aldık demiştik. Şimdi misafirleri içeri aldık diyelim. İçeri aldık diyelim. Bakın burada artık hal eki yok. Hal eki olmayınca iş değişti. Ne oldu? Zarf tümleci oldu. İçeriye deyince ne oldu? İçeriye deyince hal eki olduğu için buna ne dedik? Dolaylı tümleç dedik. Peki buradan başka bir konuya da değinmiş olalım. Bu bir ögeydi. Peki bu bir sözcük türü olduğunda ne yapacağız? Sözcük türü olduğunda eğer ki ekimiz yoksa sözcük türü olduğunda biz buna zarf diyeceğiz. Peki buna ne diyeceğiz? Buna da sözcük türü bakımından arkadaşlar isim diyeceğiz. Evet, tür bakımından zarf ve isim alacaklar. Öge bakımından zarf ve tümleci ve dolaylı tümleç olarak kabul edecekler. Bir şey daha değineceğiz. Buraya geldiğimizde bazı soru bankalarında göreceksiniz. Konu anlatımlı kitaplarda göreceksiniz. Edat tümleci diye bir ögemiz daha var. Fakat ÖSYM edat tümleçlerini zarf tümleci kabul ettiği için o bütün edat tümleçlerini zarf tümleci kabul ediyoruz ve bu gruba dahil ediyoruz. Evet, ögeleri bitirdik. Ama ögelerle ilgili sorularda arkadaşlar karşınıza çıkacak olan bir kavram daha var. O da cümle vurgusu. Yani sorularda görürsünüz. Der ki mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne vurgulanmıştır ya da özne vurgulanmıştır ya da dolaylı tümleç vurgulanmıştır gibi sorularla karşılaşacaksınız. Peki vurgu nedir? Vurgu nerede aranır? Ondan bahsedelim. Vurgulanan öge arkadaşlar yüklemin hemen yanındadır. Yani vurgulanan öge hemen yüklemin yanında bulunur. Şöyle söyleyelim. Vurgulanan öge yüklemin yanında bulunur. Evet, mesela evet, gitti yüklemimiz. Giden kim? Babam öznemiz. Nereye gitti? İzmir'e dolaylı tümlecimiz. Ne ile gitti? Uçakla. Bu da zarf tümlecimiz. Şimdi vurgu nerededir? Vurgu arkadaşlar yüklemin hemen yanındaysa vurgu nerededir? Buradadır. Yani bu cümlede ne vurgulanmıştır? Dolaylı tümleç vurgulanmıştır. İzmir'e uçakla babam gitti deseydik Ne olacaktı? Özne vurgulanmış olacaktı. Uçakla İzmir'e babam uçakla gitti deseydim ne olacaktı? Zarf tümleci vurgulanmış olacaktı. Bu tarz soruları da yüklemin yanına bakarak bulabilirsiniz. Evet, cümlenin ögeleri konumuz bitti.